Merhaba arkadaşlar. Bitcoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Milyar dolarlık hedge fon yöneticisi Anthony Scaramucci, bir Ethereum rakibinin kripto para piyasasının Google'ı olabileceğini söyledi. C N B C'nin ilk yarı raporu ile ilgili yeni bir röportajda Scaramucci, akıllı sözleşme platformu Algorand'ın yüksek hızı ve düşük karbon ayak izinin büyük olasılıkla rekabette büyük bir adım atacağını söylüyor. Algorand, katılımcıların blokları doğrulamak için karmaşık bulmacaları çözmesini gerektirmeyen saf Proof of Stake adı verilen bir tür konsensüs mekanizması kullanan ödeme odaklı bir kamu blok zinciridir. Protokol, Algorand'ın blok zincirinin ölçeklenebilirlik sorunlarını ele almasına ve yüksek işlem ücretleri ödemeden aynı anda çok sayıda işlemi işlemesine olanak tanır. Scaramucci, Skybridge'in neden altcoin projesine yatırım yapmak için yüz milyon dolarlık bir fon başlattığını açıklıyor. Scaramucci, Algorand'ı internetin ilk günlerinde sayısız rakibini deviren arama motoru devi Google'a benzetiyor. Algorand'ın yerel varlığı olan Algo, yazının yazıldığı sırada bir virgül seksen yedi dolardan işlem görüyordu. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.